Şimdi bunu da takıyorum. Kalın giyinmem gerekiyor. Çünkü sizinle beraber karla oynamaya gideceğiz. Asansör sesiyle oynuyorlar. Romantik çiftim. Seher'in çorabında bok var. Ha, sen git sevgilinle takıl, ben şurada dururum. Şu köşede.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
O zaman
Ne lan ne lan? Lavuk.
Abi.
Bakın lan işini ya.
Tamam, sakin olur musunuz beyefendi?
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Zınks. Kalamadım öyle aşk benle. Şimdi beyaz eşofmanım çok belli olmaz. O yüzden siyah eşofman giyeceğim. Siz eşofman giydiğimi görmeyin. Ayıp. O yüzden siz duvara bakın. Duvara bakın. Ben eşofman giyip geliyorum hemen.
Salam aleyküm.
Bunun adı ne biliyor musunuz? Bunun adı çepçek. Yoksa. Ay, ay, ay. Telefonum düşüyordu. Hiç soğuk değil. Ay çok soğukmuş. Aa! Popomdan niye vuruyorsun? Popoma kartopu niye attın? Ha, sen git sevgilinle takıl, ben şurada dururum. Şu köşede.
Duygularım darmadağın.
Anne hayır anne. Asansör sesiyle oynuyorlar. Romantik çiftim. Çorabında bok var. Heyecanlıyım. Abi penguen yavrusu gibi ses çıkarma. İşim gücüm yok, sizi mi çekeyim ya? Burada ben aşkolarla vakit geçiriyorum. Ya abi ya gerizekalı, seni döverim bak, ekranıma geldi. Popomdan niye vuruyorsun? Popoma kartopu niye attın? Aşkım lütfen. Aşkım lütfen. Çok acıdı hayvan mısın?
Toto şarkısıyım.
Ya. Ha, sen git sevgilinle takıl, ben şurada dur. Sabah uyandığında kaşım oldu. Gülme krizine gireriz değil mi? Gireriz yani gülme krizine. Güleriz yani arkadaşlar. Kaşsız olmama.
Üzüldüm anne.
Oha abi biz onu kutladık zaten. Bak bak. Bak bak. Mesela ben bunu Nike'dan aldım.
Mesela ben bunu çok severim.
Şey yağdı. Neydi onun adı?
Ne bileyim abi.
Sence bu mu lan? Bak bakayım. Bu mu?
Şimdi bacım baktığın zaman.
Sen bir okyanus açılmışsın gelmişsin.
Sen suratını sökmeye çalışıyorsun onunla. Cemre var.
Kim?
Cemre.
O kim? Aa!
Çok güzel şarkı.
Yaşasın ırkımız.
As gözüme girdi. Gözüme girdi. Hayır. Aa, havluya ne yaptım ya? Ay pardon abi, özür dilerim, boğulmuşum biraz. Çabuk. Banyoya gidin. Dişlerinizi fırçalayacaksınız çabuk.
Deme Mehmet, chat okuma Mehmet. Yakma Cemre.
Mehmet.
Aman Allah sahibine başlasın.
Pardon abi, özür dilerim, boğulmuşum biraz.
Sen bir okyanus açılmışsın gelmişsin.
Benim paramla bana hediye atıyorsun. Yapma yavrum. Yapma. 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 Cemoş ne yap? Ne yapıyorsun?
Evlenmeye getirdi buraya onu. Arkadaşlar dedi ki Kartepe'de seninle dedi. Düğün yapacağız dedi. O da geldi. Ben de geldim. İlle de Merve olsun, ister çamurdan olsun. O da O da Allah kuludur.
kırmızı saçlı olsun.
Her kim olursa olsun. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun. Neden tehdit ettiniz? Yem kutusunu bir gördüm. Ama bir gördüm.
Yok işte efendim, sosyal mesafeyi koruyun hocam. Hocam, hocasınız ha. Baltayla sohbete katılmayalım hocam. Hakan'sın diye bir şey demiyoruz. Ama canımızı da sıkma hocam. Hocam, o kızdan uzak dur. <laughs> Yakalandık yazıyor siz var. Yalan şoptur. Ulan sizin var ya götünüzü keserim he. Vallahi billahi bak. Şş. Vallahi billahi. Lan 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 lan. Arkadaşlar. Bakalım bunun içinden ne geldi. Açıyorum. Çık. Çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Çıkart. Korona mı? Yok tane. <gasps> Korona! Ağzımla açtım ben bunları. Çatla da patla. Gebermedim. Gebermedim. Ne oldu?
Alo Ferdi, ne yapıyorsun lan? Kardeşim öteki dünyaya bir gittim.
Mangala gidilmez.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Rezalet duruyor kombine.
Ya!
Saygısız.
Senin çenenin bağını bir s**eyim.
Pardon.
Ödendi.
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah.
Havalı poz. Ulan havluya köpek ısırma deli. Allah senin en Olabilir. Çünkü hepsi Türk.
Sen, senden izliyorlar yayını. Benim
Oha evet, benim yayınım çok yükseldi şu anda.
Yayın donuk şu an diyorlar ya. Yayını kapatıp tekrar mı açsam acaba?
Hayır hayır yayın. Arkadaşlar Enes'in yayınını bir kontrol etsenize.
Hemen ediyorum bacım.
Buramdan aşağı sıcacık sıcacık böyle sevgi pıtırcıkları aktı böyle. Çok güzel dualar edin bu gece.
Kadar açık. Kalbinizle dua edin. Allah biliyor zaten, gerçekleşir inşallah. Allah'ım. Yüz yıldır. Hmm. Ben o zamanlar doğmamışım. İleri görüşlülük güzel. Sevdim bunu. Açıyorum saçlarımı. Açıyorum. Oha, ellerim titredi, şaka gibi heyecanlandım ya. Hemen titredim, bak ellerime bakın. Oha! Sohbete ne dersiniz?
Ben varım hocacığım.
Beraber. Siz ve ben.
Okay, okay.
No gıybet. No dedikodu. Yes sohbet. Yeah.
Okay, okay. Concrete boy.
Okay. Okay.
Okay, okay. Concrete boy.
İlle de dedikodu yani. Ama
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
yok dedikodu falan. Hayır. Size spor hareketlerimi gösteririm de yayınım kapanır. Sporda neler yapıyorum size
I hate boys.
gösteririm. Ama yayınım kapanır.
Al abicim su iç.
Teşekkür ederim abiciğim. Suyum için. Gelin hep beraber gidelim spora.
Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum.
Duygularım darmadan anlayamazsın. Allah kahretsin. Tut elimi spora gidelim.
Spor sevmem, gelmiyorum.
Hadi kalkın.
Kalkmıyorum.
Ne var bilmiyorum.
Bilme zaten.
Mısınız? Hazır mısınız? Vallahi hareket çekeceğim. Terbiyesizim şu an. Şu an terbiyesizlik yapacağım. Hareket çekeceğim. Hazır mısınız? Çekiyorum. Çekiyorum. Çek. Hareket çekmeler yakışmaz bana.
Ufak kaçamak değil hedefim zirvedeki.
Deyip şılaps ediyorum.
Ufak kaçamak değil hedefim zirve.
Kara oynayacağım. Seher'in çorabında bok var. Boklu. Ağzına köpeğin sıçtı ama. Kalçayı kırarız burada. Ya bir dur be! Dur be! Öldürürüm seni çocuk bak. Bok geçirmiyordur. Kesin geçiriyordur abi. Popomdan niye vuruyorsun? Popoma kartopu niye attın? Hoş mu? Hoş mudur? Zıkkım kafalılar. Abi penguen yavrusu gibi ses çıkarma.